Mustafa Hocam, AYT Matematik'te 10 popüler konuyu sıralıyoruz.
Tabii ki.
İntegrali nereye koyalım?
İntegral 1'i 2'yi hak etmiyor. Şimdi diyeceksiniz hocam 1 2'de ne var? En son sürpriz olarak gelecek. İntegrali 3. sıraya koyuyoruz.
Peki hocam limit?
Limit bence 7'yi hak ediyor.
Peki hocam logaritmayı nereye koyalım?
Logaritma 5.
Fonksiyonlar nereye girer?
Fonksiyon o da 6 olsun. Fonksiyonu TYT ile birlikte düşünürsek daha ön sıralara gelir. Ama tek AYT olarak düşünürsek dediğim gibi yeri güzel 6.
Trigonometriyi nereye koymak istersiniz?
Trigonometri 2.
Peki hocam polinomlar?
Polinomlar 8.
Dizileri nereye koyalım hocam?
Diziler, diziler, diziler 10.
İkinci dereceden denklemler?
O da 9 olsun.
Türev?
Türev 4'ü hak ediyor.
Çarpanlara ayırma?
Evet. Şimdi işte çarpanları ayırma. Bu saydığımız bütün konuları yapabilmemiz için çarpanları ayırmayı çok iyi bilmeniz lazım ki yapamazsınız. Çünkü trigonometri karşımıza geliyor, orada karşımıza geliyor, burada karşımıza geliyor, her yerde. Çarpanları ayırma birinci sırada. Tamam.